Merhabalar, Karavan Kamp kanalındasınız. Ben Ercan Kılıçlı. Sizlere bu videoda, bu yayında e, motorlu karavanların motorlu araçlar vergisi hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi tabii yine diyeceksiniz ki bu nereden çıktı? E, ben de yaklaşık on yıl kadar e, motorlu karavanım var. Motorlu karavanı kullanıyorum. Motorlu taşıtlar vergisini de işte ödüyoruz. E, E-Devlet'ten çıkıyor ne kadar olduğunu ya da sisteme giriyorsunuz. Diyor ki şu plakaya şu kadar motorlu taşıtlar vergisi, işte otomobilim var ayrıca ona şu kadar. Biz de gidiyoruz bankadan yatırıyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir karavancı arkadaşım aradı. E, dedi ki abi şöyle bir durum var. Biraz sonra durumu da anlatacağım size. Bunda dedi bir haber yaparsan e, arkadaşlarımız e, karavancı, özellikle motor karavancılar, çekme karavanların biliyorsunuz e, böyle bir vergisi yok. Motokaravanların motorlu taşıtlar vergisi var. E, altı ayda bir ödeniyor yıllık. Olay neydi? E, karavancılar yılbaşı etkinliği için e, bir araya gelmişler. İşte konu konuyu açmış. Sohbet esnasında işte senin vergin ne kadar, ne kadar zam geldi, işte sen ne ödüyorsun? Bu biliyorsunuz karavan camiasında bir araya geldiğimizde ağırlıklı sohbet yine karavan üzerine oluyor. Bu sene nereye gidelim? Geçen sene ne yaptık? İşte nerede kamp alanı var? Neyse konu e, motorlu taşıtlar vergisine gelince iki arkadaş, e, ikisinin de e, camper türü karavanı var. İkisi de işte hani o minibüsten e, dönüştürülen karavanlar, camper türü. E, ikisinin de yaşı aynı, motor hacmi aynı. Biliyorsunuz motor taşıtlar vergisi de aracın yaşına ve motor hacmine göre belirleniyor. İşte birisi demiş ki e, ben yıllık e, dört bin lira ödüyorum. Öbürü demiş ki ya olur mu, ben iki bin beş yüz lira ödüyorum. Rakamları şu anda atıyorum. Biraz sonra rakamları de, deferruatlı olarak size anlatacağım. O da demiş ki ya nasıl olur yani ben niye bu kadar fazla ödüyorum? O demiş ya bilmiyorum valla, bana böyle çıkıyor, ben böyle ödüyorum. Yani <laughs> muhtemelle, kuvvetle muhtemel, şimdi beni izleyen birçok kişi, zaten tavsiyemiz bu yayının amacı da o. Motor taşıtlar vergisine kesinlikle ne ödediğine bir baksın, ne olması gerektiğini biraz sonra anlatacağım. Sonra e, bir araştırmışlar, e, az ödeyenin vergisi karavan vergisi değil, minibüs vergisi. Tabii e, yaşına göre, minibüslerin yolcu sayısına göre de vergileri karavandan daha düşük çıkıyor. E, yine aynı şekilde kamyonetlerin, ki şu anda e, bizi izleyen karavan camiasının motokaravanları üç buçuk tona kadar e, sınırlı. İşte benim karavan da mesela kamyonet sınıfında aynı zamanda üç buçuk tona kadar. Yani bazı yerlerde köprüden geçerken aks aralığı işte E, bazı yerlerde tonaja kadar işte ehliyette e, baz alınırken motorlu taşıtlar vergisinde de yine tonaja kadar baz alınıyor. Neyse çok uzatmayayım. Bir bakılıyor ki birisininki e, minibüs vergisi, diğerininki karavan vergisi. Arkadaş beni aradı, abi böyle bir durum var. Dedim nereden çıktı bu ya, ben hiç böyle bir şey bilmiyorum. Motorlu taşıtların karavan sınıfı da mı var? Ben de bilmiyordum. Sonra bir baktım mevzuata, iki bin yirmi beş yılıyla ilgili rakamları da baktım. Meğersem <laughs> ben de ilk defa gördüm. Bizim motorlu karavanların, motokaravanların altı ayda bir ödediğimiz M T V'si, motor taşıtlar vergisi başka bir sınıftaymış. Onun da bir aralığı var. Hadi hemen size onu da yansıtayım. Evet, yan tarafta görüyorsunuz motorlu taşıtlar vergisi iki bin yirmi beş bir çizelge yaptım ben. Burada tabii çeşitli kategoriler var. Motorlu taşıtlar vergisi tarifesi başlığıyla taşıtın cinsi, oturma yeri, azami toplam ağırlığı sütunu var. Hemen kırmızı okla işte bir minibüs ve iki panel van motorlu karavanlar, motorlar, motor silindir hacmi. Bizi ilgilendiren bölümü burası. Hemen yan tarafında e, çizelgenin e, taşıtların yaşları ile ödenecek yıllık vergi tutarları diyor. Bunu herkes internetten bakabilir ama dikkat çekeceğimiz nokta, bakın ikinci maddede panel van motorlu karavanlar motor silindir hacmine göre var. Üçüncü paragrafta satırda e, otobüs ve benzeri oturma yeri diyor. E, dördüncü satır, dördüncü paragrafta da kamyonet, kamyon çekici ve benzeri e, taşıtların e, işte o da yük ağırlığına göre motor taşıtlar vergisi ve yaşına göre çıkıyor. Şimdi eğer minibüsse tabii yirmi beş kişiye kadar burada çizelge, e, bir beş yaşına ise on dört bin lira, e, yedi on beş yaş altı bin lira, e, on altı ve yukarısı e, üç bin sekiz yüz on yedi lira. Tabii ki vergiler, vergi yükü altında eziliyoruz. Yani o ayrı bir tartışma konusu. Bütün vergilerde, yani bugün K D V'den, Ö T V'den, yani bugün bir malzeme alıyorsun, bir malzemede devlete alıyorsun, hükümete alıyorsun, kendine aldığın bir malzeme parası kadar da vergi ödüyorsun. Bunu bir kenara bırakıyorum. O ayrı bir siyasi tartışma konusu. Ben aslında iyi bir siyasi gazeteciyim de şimdi biz bu kanalda siyaset yapacak halimiz yok. E, sade hatırlatmak istediğim motorlu taşıtlar vergisine bir kez daha göz atın. Şimdi hemen ikinci satırda bizi ilgilendiren bölümde e, iki sütun var. bin dokuz yüz metre, santimetre küp, yani silindir hacmi bin dokuz yüze kadar ve bin dokuz yüz üzeri diye ayırmış karavanları. Bence bu da birazcık e, yanlış olmuş. Yani e, işte benim karavanım iki sekiz motor hacmi.
İşte zaten karavanların çoğu iki bin üzerinde motor hacimleri ama yani işte otobüsten çevrilenler var, ne bileyim kamyonlar var. Yani onlarda da bizim hepimizin aynı mı? Demek ki buradan ben onu çıkartıyorum. Hepsi bir kategoride, yani bin dokuz yüz bir metreküp, santimetre küp silindir hacmi diye bir kategori yapılmış. Aslında bunun da teferruatlandırılması lazım. üç bin işte santimetre küp, ne bileyim beş bin, aynı diğer arabalarda olduğu gibi silindir hacmine göre de karavanların, motokaravanların sınıflandırılması gerekir diye düşünüyorum. Neyse, konuyu dağıtmayayım. Şimdi buraya baktığımız zaman bizimkisi bu e, kırmızı ok, yan ok olan o sütundayız. E, bir altı yaş arası on bir bin altı yüz altmış altı lira yıllık bu. E, altı ayda bir oldu. Bunu ikiye bölüyorsunuz. E, yedi on beş yaş yedi bin yedi yüz yedi lira ve benimkisi de on altı yaş ve yukarısına giriyor dört bin sekiz yüz sekiz lira. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken e, hemen E-Devlet'e girip motorlu taşıtlar vergisi bu yıl ne kadar çıkmış? Biliyorsunuz e, otuz bir Ocak'a kadar ilk taksit ödeniyor. Dolayısıyla daha bir ay var bu yayını yaptığım süreden sonra otuz bir Ocak'a kadar e, size motokaravanınıza motorlu taşıtlar vergisi eğer benim gibi e, on altı yaş ve yukarısıysa, ki şu anda trafikte dolaşan motokaravanların e, büyük çoğunluğu yedi yaş ve yukarısı. Zaten beş yaş ve altında ekstra bir Ö T V geldiği için motorlu karavanlara kullanıcılar bunu çok iyi biliyor. E, hemen hemen yüzde doksanı beş yaş ve yukarısı, hatta yedi yaş ve yukarısı, hatta on altı yaş ve yukarısı olanlar da var. Ben burada on altı yaş ve yukarısı benim karavan için e, baz aldım. Ben buna dün akşam girdim baktım. Benimkisi e, iki bin dört yüz dört lira. Yani yıllık e, dört bin sekiz yüz sekiz liraya denk geliyor. Benimkinde bir sıkıntı yokmuş. Eğer siz E-Devlet'e girip e, motorlu taşıtlar, karavanınızın motorlu taşıtlar vergisi e, dediğim gibi on altı, on altı ve üzeri yaştaki bir karavan için eğer iki bin dört yüz dört liradan düşükse e, o zaman bir sıkıntı var demektir. Bunu e, vergi dairesine gidip düzeltmeniz lazım. Ya da e, karavanınız yedi on beş yaş aralığında ise yıllık toplam motor taşıtlar vergisi yedi bin yedi yüz yedi liranın altındaysa, yani şöyle olabilir, minibüs gözüküyordur. Mesela e, aynı yedi on beş yaş aralığındaki bir minibüsün motor taşıtlar vergisi üç bin sekiz yüz on yedi lira. Karavan olunca yedi bin yedi yüz yedi liraya çıkıyor. Yani burada da birazcık tabii haksızlık, eşitsizlik, yani nedir? Karavan çok lüks tüketim e, aracı mı? Bu da ayrı tartışılması gerekir. Dediğim gibi bunları belki ayrı bir program yapmak gerekir ama bu yayının e, özeti motorlu taşıtlar verginize, motokaravanların motorlu taşıtlar vergisine bakın. Eğer bu rakamlar o arkadaşların, bana hatırlatan arkadaşların ki gibi bir çelişki varsa, yani yıllık e, az önce belirttiğim gibi yedi bin yedi yüz yedi liranın altındaysa, on altı yaş yukarısı için de dört bin sekiz yüz sekiz liranın altında ise sizinkisi demek ki minibüs ya da e, kamyonet sınıfından motorlu taşıtlar vergisini ödüyorsunuz demektir. Şimdi ne olmuş canım, işte ben de az ödüyorum. E doğru, az, siz az ödeyin. E, ben bunu daha önceki yıllarda yaşadım. E, bir panel van minibüsüm vardı, Volkswagen e, panel vandı. Ben de onu normal minibüs M T V'si ödüyordum. Tam beş yıl sonra vergi dairesi bir gün beni davet etti. Dediler ki Ercan Bey e, bir yanlış yapmışız. Sizinkisini e, minibüs olarak almışız motor taşıtlar vergisini. E, tamam ne yapalım dedim. Dediler valla beş yıl geriye dönük e, bunu sizden faiziyle tahsil edeceğiz. Tabii bir itiraz ettik ama kabul görmedi. Dolayısıyla bizden beş yıl geriye dönük farkını aldılar e, sevgili devletimiz, <laughs> sevgili vergi dairemiz. Dolayısıyla burada eğer e, motor taşıtlar verginizi öderken minibüs ya da e, kamyonet kategorisinde ödüyorsanız sevgili devletimiz ve vergi dairemiz geriye dönük e, hepsini sizden e, çok güzel bir şekilde tahsil ediyor. O yüzden bir kez daha motor taşıtlar verginizi kontrol edin. Karavan sınıfında değilse, bu rakamlar yoksa karşılığında e, benim e, Allah'tan doğruymuş, yoksa hemen gidecektim vergi dairesine. Bilmiyorum, benim nacizane tavsiyem. Bu bildiğim kadarıyla satış da yapsanız e, geçmişte kimse ona yansıyor. E, satış esnasında alıcılar buna dikkat etsinler. E, motorlu taşıtlar vergisi gerçekten karavan üzerinden mi ödenmiş? E, tabii sistem e, plaka üzerinden e, çok sıkı takip ediliyor, kontrol ediliyor ama e, kaçan da oluyor. Bu arkadaşların beni arayıp da ikaz edilen örnekte olduğu gibi hala minibüs ya da kamyonet üzerinden, yani ruhsatında karavan da yazıyor olabilir. Yani ruhsatı başka bir birim veriyor, vergiyi başka bir birim alıyor. Dolayısıyla vergi dairesinde bu düzeltme yapılmadıysa, üzerinden on yılda geçse, yirmi yılda geçse bu örnekleri bir gazeteci olarak çok şahit oluyoruz. kırk yıl sonrasında bile torunlara yansıyor. Bakın böyle çok e, bizzat şahit olduğum konular var. Dedesinin kamyonu trafikten çekilmediği için torununa bu şekilde e, bir hatta haciz geliyor ve otomatik bankadaki paranızı bloke koyuyorlar. Böyle bir e, hani acımasız diyeceğim ama e, ya da dikkat edilmeyen, bilmiyorum vatandaşın burada suçu ne? Yani benim suçum ne? Vergi dairesi bunu aslında bir an önce demesi lazım ki seninkisi motokaravan, e, geç kalmadan e, bu e, kullanıcıyı, mükellefi neyse ikaz edip vergisini e, düzgün alması gerekiyor. Çok uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir durum var. Böyle bir e, dikkat çeken sıkıntı var. Arkadaşlar beni uyardılar. Ben de bir, bizi izleyen karavan camiasına bunu bir kez daha hatırlatayım istedim. Tabii zaman zaman e, Yani çok olumlu eleştiriler alıyorum. Teşekkür ederim kanalımızı izlediğiniz için, sizleri bilgilendirdiğim için. Ha, bunlara da hiçbir beklentimiz yok. Bunun altında bir kez daha çizeyim. Ama maalesef arada bir de olsa böyle işte hani sayıları üç beş ile sınırlı olsa da böyle işte sen ne yapmaya çalışıyorsun, ne gereği var. Hani böyle e, olumsuz eleştiriler, hatta e, üstü kapalı tehditler, işte ne bileyim ya bırak karavancılık özgürlüktür e, adı altında e, sanki özgürlüğü böyle her yere her istediğini yapabilir, e, hiçbir kuruş ödemez gibi maalesef e, sayıları üç beş de olsa böyle bazı yorumlar da alıyorum. Ama sıkıntı yok. Biz alışığız, biz gazeteciyiz. Onları da engelliyoruz. Oluyor, bitiyor. Onlar bizi izlemesin zaten. Onlar da başka kanalları e, izlesin, başka e, gazetecileri izlesin. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. E, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Haberlerimiz devam edecek. E, tabii aklımda çok güzel yayınlar var, projeler var. Bunları da gün geçtikçe işte iki gün arayla, üç gün arayla, bazen bir haftayı buluyor. Sizlerle e, yansıtmaya çalışacağım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Tüm karavan camiasına, karavan severlere iyi tatiller diliyorum. Tekerinize taş değmesin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.